Üçlü toybox kutusu açacağız.
İki.
Ver bakalım.
Aç.
Ver bakalım.
Anne aç. Aç.
Üç tane var.
Açalım.
Acaba içlerinde neler çıkacak? Bir tanesini açalım mesela. Ne var içinde Deva? Çıkart bakalım. Ver onları da açalım Kemal.
Bunu da, bunu da aç.
Hepsini açalım.
Aç.
Üçünü de açtık. Bakalım bu neymiş? Bu neymiş? Deva seninki ne? Yapalım mı bunları neymiş? Hepsine bakalım neymiş.
Çıkış. Çıkış hadi.
Sakız da içinde vereceğim şimdi hemen. Deva bak bileklik takalım mı koluna?
Bakalım. Anne bana da tak.
Gel getir. Tamam sana takalım. Gel takalım getir. Ver bana.
Aç.
Getir bileğini.
Tamam.
Güzel oldu mu? Ay çok yakıştı benim oğluma sarı sarı üstüne de uydu. Hadi öbürlerine de bakalım. Öbüründen de sulama şeyi çıktı yine. O kadar çok toybox seviyorsunuz ki bak bundan üç tane oldu.
Anne. Bana da tak.
Diğerini de ver anneciğim, arkandakini de ver, ona da bakalım. Bu da kılıçlı bir şey. Böyle magic diyor, sihirbazlı bir şey galiba.
Sıkı sıkı.
Evet. O da çok güzelmiş. Şimdi sakızını aç bakalım.
Yok.
Şimdi sen de sakızını aç bakalım.
Yok. Dedi mi tak?
Tamam anneciğim. Biraz da Deva'ya takalım bunu, olur mu Kemal? Gel bakalım. Bakayım Deva. Ay sana da çok yakıştı. Esmersin ya. Sakızını çiğniyor musun? Oh afiyet olsun. Afiyet olsun. El sallayın bakalım.
Bye bye.
Hoşça kalın.
No. Bye bye.